Ama onlar hep buluyorlar
Sürekli çocukları bırakıyoruz ya.
Anneanne babaanne mi var?
Ya ben şöyle bir şey söyleyeceğim.
Anneanne babaanne bizim yanımızda değil, ikisi de yerlerde.
Eğer siz çocukları bırakacak bir yer bulamıyorsanız demek ki sizin çevreniz biraz daha zayıf abi.
Tek tek, tek tek.
Yani siz bir
Abi aşk yaşamayı Ay aşk yaşamayı çevremiz kuvvetli.
Tek tek konuşalım.
Biz gözümüzle bakıyoruz ama benim bütün algım eşimde. Ama biz aşkımızı 16-20 yıldır yaşıyoruz. Yani yaşları da büyüttük çocukların. Zaten ya tamam ben de enerji bu şekilde enerjiyi zaten enerjiyi eşinize aktarmanız zaten çok anormal bir cevap değil, anormal bir durum değil aslında.
Evet.
Enerjinin bana yanlış aktarıldığını hissetmedim.
Zaten
Zamanınızı daha fazla ayırmanız çok normal zaten bu kadar.
Tamam, Zaten zamanla ilgili problem zaten sizin aranızdaki problem zaman bence.
Hayır, aşkınızın devam etmesinden kastettiğimiz dediğim gibi belli yıldan sonra ve çocukları da bırakacak çevremize bizde her şey hazır, her şey normal, her şey yerli yerinde. Ben zamanımı eşime ayırıyorum, aşkım çok fazla. Tamam Yani.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bizim
Peki bir dakika, çok önemli bir şey söylemek istiyor. Buyurun.
Öncelikle Tuğan Hanım, burası moda programı değil bence efendim. Hani şu an trend moda ya şey çocuk yapmamak. Bir dakika yanlış anladım. O anlamda demek istemiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Kadın giyinmiş gelmiş. Bize özenmiş, size özenmiş.
Yok yok o anlamda demek istemiyorum.
Sen de öyle giyinmişsin maşallah.
Şu anki trend moda çocuk yapmamak, aşk yaşamak.
Haçlı maçlı. Ama.
Evet sizi anlıyorum. Bir de efendim siz şimdi anne babanız mantık evliliği yaptığı için hani bir aşk evliliği görmediniz, yaşamadığınız için biraz o çifte öfke duyuyorsunuz. Sizi anlayabiliyorum.
Yok, hiçbir şekilde öfke duymuyorum.
Bir de Hakan ve Betül çiftine sesleniyorum.
Sadece şov yaptıklarını
Siz biraz daha eski kuşak olduğunuz için şu an yeni kuşak çatışması yaşıyorsunuz efendim. Şu anki gençlerin hepsi böyle düşünüyor.
Siz eski kuşak mı yeni kuşak mısınız?
O zaman şimdiki aşklar yalan olmuş.
Yeni kuşağım ama eski kuşaklarla çok sohbet ediyorum. O yüzden eski kuşağı tutuyorum. Teşekkürler.
Bir dakika ya.
Eski kuşaklar çocuk yapmadılar mı ya? Çocuk
Yeni kuşak böyle
Bir dakika. Şu mikrofon nerede burada?
Aramızda 2 yaş var.
Yeni kuşak aşkı öldürüyor.
Dur kim var gençlerden? Ha size verin. Bak. Ay, gerçi sen de annenle babanla ilgili sen sendin değil mi o bebeğim? Negatif bir şey yaşam. Sen miydin? Yok. Tamam. Alın mikrofonu. Verin mikrofonu hanımefendiye. Kaç yaşındasınız? Kaç yaşındasınız?
Şimdi çok gencim ben 19.
Tamam 19 tamam dur senin yaşındayken biz o. Al mikrofonu eline lütfen. Ha, ileride evlenmeyi düşünüyor musunuz? Yakın tutun.
Evet düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz. Çocuk düşünüyor musunuz?
Öldürür mü öğreneceğiz şu an?
Yani çok erken gibi şu an kafamda çocuk Evet.
Şu anda öyle. Peki kendi çevrenizden, belki anne babanızdan, ablanızdan çocuk doğduğu zaman ilişkide değişiklik fark ediyor musunuz?
Ya evet bir de şey hani evlenenlerin kimse aman konuşamadım. Evlenenlerin hiçbir mutlu değil gibi benim şu anda çevremde. Belki benden dolayıdır ama yani çocuğu bırakın evlilik direkt.
Nasıl sizden dolayı? Şansınıza sizin olduğunuz çevre mi böyle acaba? O kadar değil canım, mutlu çok insan var. Ama yani çocuktan sonra değişim oluyor mu sizce?
Ya oluyor tabii ki, bence oluyor. Ya dedikleri gibi katılıyorum çünkü ilgi bölünüyor. İlgi bölününce tabii ki bir değişiklik oluyor. Ama bu kadar abartı düşünmüyorum.
Nasıl yani?
Hani
Size abartı gelenler hangileri?
ya çok kişisel bir şey bence. Yani hani onlara da çok bağlı, onlara da çok bağlı. Hani kişiliğe çok bağlı. Hani o yüzden direkt genel bir şey konuşamıyorum. Hani onun kapıyı açması çok güzel. Onun kapıyı açmaması yani tamamen kişiliğe bağlı yani.
Anne olduktan sonra kadınlar değişiyor mu?
Tabii ki değişiyordur bence.
Peki anne olduktan sonra çocuklarına gösterdikleri ilgi fazlalaşıyor, eşlerine olan ilgi azalıyor mu?
Yani azalıyordur ama o da yine kişisel bir şey. Erkeğin ne beklediğine bağlı, kadının ne kadar gösterdiğine bağlı.
Siz ileride inşallah anne olmayı ister ve nasip olursa hayalinizde mi bunu yapmam bunu yaparım dedikleriniz var mı? Şimdi bak programın başından beri dinliyorsunuz.
Evet.
Yani valla ben de kapıyı falan açardım. <laughs> Uyumazdım evet. <laughs> Herhalde. Seviyorsam gerçekten yapardım. Çünkü benim de canlı tutmam gerekiyor. Ben de hani kocamla ilgi isterim. Çok normal bence bunlar.
Çocuk sahibi olmayınca konuşmak kolay.
Hani o yüzden şov denmesi bana biraz o konuda garip geldi. Yani seviyorsa yapılır bence. Çok okey bir şey.
Her gün değil. Her gün değil.
Her gün değil de.
Her gün değil. Peki hanımefendiye verelim mi?
Belirli günler oluyor.
Çocuk sahibi olduktan sonra konuşalım bu konuyu lütfen.
Hoş geldiniz. Siz kaç yaşındasınız?
Merhaba.
Merhaba.
Ben de 19 yaşındayım.
Siz de 19 yaşındasınız.
Evet.
Düşünüyor musunuz ileride evlilik yapmayı?
Düşünüyorum.
Çocuk?
Onu da düşünüyorum. Yani anne olmayı çok isterim.
İnşallah Rabbim nasip etsin.
Güzel bir evlilik de yaşamak isterim. Yani ben yine insanların ortada buluştuğunu düşünüyorum. Aslında ben iki tarafın da aynı şeyi düşündüğünü, farklı ifade ettiğini düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Biz anne baba olduk ama karı koca olmayı hiçbir zaman unutmadık.
Gülcan. Tabii zaten bu karı koca olmak başka bir şey, anne baba olmak başka bir şey.
Hiç unutmadık yani.
Arada acaba bu biraz sekteye uğruyor mu? Peki Gülcan, siz çocuktan sonra değiştiniz mi eşinize karşı ya da eşiniz size karşı? İlişkinizde farklılıklar oldu mu?
Evet oldu tabii ki de. Şöyle önceden minimumda böyle bir tartışma yaşayıp hani 5 dakika sonra unuturken şu an kendimizin arasında bir tartışma olmuyor. Çocuk üzerinden bir tartışma çıkabiliyor meydana.
Nasıl mesela?
Ya örneğin
Çocuğun bir şeyine karıştı, farklı bir fikri var onu söyledi, siz katılmadınız gibi mi?
evet örnek veriyorum, ben çocuğa işte çikolata veriyorum. İşte eşim diyor ki niye çikolata verdin? Hani zararlı oldun. Ya arada bir oluyor, canı istemiş falan. Mesela bunun üzerinden bir tartışma çıkabiliyor. Çocuk tabii ki de etkiliyor.
Bu ilişkinizi etkiliyor mu?
Sonra o çocuğu savunmaya geçiyor ya da farklı bir konu oluyor. Ben çocuğa öyle demeyeceksin diyorum. Çocuk üzerinden böyle bir didikleşme oluyor. Yani biz artık bireyselleşmeyi hani kendimiz kişisel olarak tartışmaya geçtik. Çocuk üzerinden de artık tartışmalar çıkmaya başlıyor.
Çocuk konuları. Kimse karışmıyor.
Özellikle çocuk daha çok kendini bilmeye başladıktan sonra 2-3 yaşından sonra böyle. Çünkü o da bir birey. Onun da bir kararları var ve ben ona çok saygı duyuyorum. Eşim yani onun kararına bir saygı duymama gibi bir şey hissettiğim zaman ben direkt çatışmaya girebiliyorum.
Kayınvalidenizle aranız nasıl?
Normal.
Sorunlara karışır mı? Size bir şeyler söyler mi?
Söyler.
Peki bu sizin eşinizle ilgili, yani sonra dönüp de bak annene sahip çık, sizin için söylemiyorum ama yine tutamadı dilini bir sürü şey söyledi çocuklar hakkında vesaire der misiniz?
Hı hı.
Yoksa ay bak kayınvalidem böyle bir şey söyledi ki ne kadar faydalı oldu bana mı dersiniz?
Ben benim dışımda çocuğuma çok faydalı bir fikrin söylenebileceğini düşünmüyorum. O yüzden dışarıdan gelen fikirlere çok kapalıyım.
Yani kayınvalide dışarıdan gelen bir fikir mi?
Tabii ki de sonuçta ben, kızım ve eşim.
Biz aileyiz, bizim dışımızda kalan herkes dışarıdan biridir benim için. Hem kendi ailem hem de onun ailesi.
O kadar. Sizde nasıl Betül durum?
Benim zaten kayınvalidem sizlere ömür çok erken şekilde gitti.
Allah rahmet eylesin.
Evet. Annem zaten çok uzaklarda oturuyor. Böyle yılda bir iki kere geliyor ki şu an burada, çocuklarım onda.
Ha.
Çok böyle yakın arkadaşlarım var işte bize destek veren.
Çünkü çocuk olunca aile büyüyor.
Çocuk bize hiçbir zaman yük olmadı. Evet.
Kayınvalideler de artık ya anneanne oluyor ya babaanne oluyor ve onlar da karışmaya başlıyorlar.
Yük olmadı tabii ki de.
O da etkiliyor mu acaba?
Çocuğun yükünden bahsetmiyorum ben. Yani şöyle, tabii ki de ben de istediğim zaman, canım ne zaman isterse şu an çok sağ olsun kayınvalidem de annem de çocuğuma hani her zaman bakıyorlar. Benim işte bir saatlik iki saatlik işim oluyor, bırakıyorum. Okul olmadığı dönemlerde çıkıyorum. Fakat mesela 2 günlük bir tatile gittiğimde ben eşimle, ben vicdan azabı çekiyorum.
Çocukları da götürecek.
Çocuğu ama işte o yani ikili partner ilişkisini yürütebilmek için orada çocuğun olmaması gerekiyor.
Ya çocuklar zaten belirli bir saatten sonra uyuyor.
Yani siz bilerek mi isteyerek mi
Sizin çocuğunuz ufak mıydı?
Evet, 5 yaşında.
tatile yalnız gidiyorsunuz?
Tamam işte biraz daha büyüdükten sonra onu yakalıyorsunuz aslında.
Tamam ama ben şu anki mevcut durumdan bahsediyorum.
Tamam biz de belki
Yani ben çocuğumu 2 gün bırakıp, yani iş dolayısıyla da gittiğim oldu benim birkaç gün böyle şehir dışına. İnanılmaz vicdan azabı çekiyorum. Yani şu an siz böyle konuşuyorsunuz. O zaman ya biz zaten Türk toplumu olarak bir anne dayatması yok mu Zahide Hanım? Sen annesin. Önce sen çocuğunu düşün.
Yok hayır, tek sorumluluk anneye
Kendine değil çocuğuna bak.
diğerleri
Hani hep
verilmemeli ki zaten yani.
zaten tek sorumluluk annenin üstünde olursa yaşam çok zor olur zaten.
anne, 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 çocuk, anne, çocuk.
Ben isteyerek yapmadım ki karı.
Bir şey soracağım. Önce çocuğunuz mu eşiniz mi?
Çocuğum.
Önce çocuğunuz mu eşiniz mi?
Ailem.
Önce ola ki çocuğunuz olursa çocuk mu olur eş mi olur?
Bütün çocuklar benim.
Peki Sevim, çocuğunuz. Hiç eşim diyen yok. Sizde nasıl durum? Şimdi kartları keşke daha erken şey yapsaydım. <laughs> Önce çocuğum gelir diyenler. Yani çok az
Aksini iddia eden olamaz herhalde.
Yani kesinlikle.
hanımefendi el kaldırmadı. Şu an çocuğu olmayanlar da
Evet.
Çocuk sahibi olan kimse bunu diyemez zaten ya.
buna katılabilir. Önce çocuğum gelir, sonra eşim gelir diyenler. Beyefendi de sonra eşim. Dur ben önce hanımlara sormuştum ama verir misiniz beyefendiye de mikrofon?
Çocuk daha önemli.
Beyler için de mi aynı şey geçerli?
Ya tabii ki yani çocuğuna bir şey olsa koşarsın. Bizim zamanımızda evlendiğimizde cep telefonu yoktu.
Evet.
Yani gidiyorduk.
Hep bir sorumluluk mu vardı böyle bir şey olur evde diye?
Hep sorum heyecan vardı. Ay gideyim göreyim diye. Şimdi cep telefonundan açıyorsun 3G'yi görüyorsun. Her şey güzel bir şey.
Ha?
Zahide Hanım.
Heyecan, bir dakika, cep telefonu heyecanı bitirdi mi?
Heyecan efendim.
Yeni konu.
İstediğiniz zaman ulaşabilmek heyecanı bitirdi mi?
Yeni konu.
Bu da ayrı bir konu bak.
O zaman telefon yoktu.
Peki sizin kaç çocuğunuz var?
İki kızım var.
Kaç yıllık evlisiniz?
Ellerinizden öper.
Allah bağışlasın. Kaç yıllık evlisiniz?
Biz kaç yıl? 96'da kaçtık. 2000'de ayrıldık. <laughs>
Aşkın böylesi.
Bak bu kaçma olayını da ayrıca konuşacağız sonra. Peki çocuk olduktan sonra evliliğinizde bir takım değişiklikler oldu mu? İlgi, alaka falan.
Hayır efendim, niye olsun ki?
Çocuk küçükse karyolasında yanımızda yatıyor. Eğer büyükse odasında yatar. Biz de içeride yatarız.
Küçüklükten.
Yani ağlarsa koşarız yanına.
Hanımefendiye de soralım bence.
Çocuk küçük, 5 dakika sonra büyük. Öyle olmuyor ki bu süre yıllar
Bir de bunu hanımefendiye de soralım acaba öyle mi gerçekten?
Yani.
Çocuğunuz 4-5 yaşındaysa odasında yatar. Ama bebekse yanımızda yatar.
Peki sizin birbirinize olan tavrınız,
Yani,
Her zaman, her zaman efendim dört dörtlük.
bakımınız.
Evet, icabında yani bulaşığını bile yıkıyordum o yattığı zaman.
Peki hemen sorun buyurun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Zahide Hanım, benim sorum Tuğan Hanım'a. Tuğan Hanım, aşkın çocuğu öldürdüğünü söylemiştiniz yani.
Allah korusun, niye çocuğu öldürsün?
Allah korusun. Aşk çocuğu değil. Oo, çok farklı yere gidiyor.
En ideal
Çocuk olduktan sonra evlilikte değişiklikler oluyor mu?
Çocuğu öldürür diye.
Oluyor tabii ki de.
Kaç kere evlendiniz?
<laughs> Evlenmedim.
Daha evli değilim.
Sorum şu Zahide Hanım benim Tuğan Hanım'a.
Bu arada ben fikrimi söylemedim. Fikrimi söylemek istiyorum. Eşim mi çocuğum mu demiştiniz.
Evet.
Olur ki evlenirsem ki asla düşünmüyorum ama yine de asla demeyeceğim. Öyle bir enerji vermek istemiyorum evrene. Eğer ki öyle bir durum söz konusu olursa ben eşim diyorum.
Çocuk mu eş mi diyorsunuz? Kocan seni terk edebiliyor, seni bırakıp gidiyor ama evlat ne olursa olsun her zaman arkandadır, yanındadır.
Asla katılmıyorum.
Ben evlatlarımı 10 tane kocaya değişmem.
Kesinlikle katılmıyorum.
O kadar sadık evlatlarım var ki Allah tuttuklarını altın etsin.
İstisnalar var.
Yani her zaman için evlattır.
Evladım.
Allah hayırlı evlat nasip etsin.
Seni kocan terk edebiliyor, başkalarından aldatabiliyor, boşuyor. Her şey oluyor.
Ona bakarsanız
yaşlandığın zaman da bırakıyor gidiyor.
O konu çok ayrı. Ama ben evlatların her zaman annenin babanın yanında olduğuna da pek inanmıyorum. Bir zaman sonra çevre etken oluyor. Çocuğun kendini iyi yetiştirmesi lazım. Her zaman anne baba, her zaman
Ona terbiye veren de annedir. Anne güzel yetiştiriyorsa o çocuk güzel yetişir.
Çevre de çok önemli. Okul hayatı çok önemli. Üniversite hayatı çok önemli. Çocuğun kendine değer vermesi çok önemli.
İşte anne değer veriyorsa o zaman o çocuk Da kendini değerli hisseder.
yani var.
Çocuğun mayası düzgünse onun yamulma ihtimali %0.
Peki.
Ama çok kötü örnekler olduğu için hayırlı evlat, hayırsız evlat konusuna girmeyelim.
Evet, girmeyelim.
Çok acı örnekler yaşıyoruz.
Allah herkese hayırlı evlat
Allah her şeyin hayırlısını versin diyelim o zaman.
Gerek yok.
Allah herkese hayırlı evlat nasip etsin.
Evlatlık da hayırlı olabilir ayrıca.
Buyurun.
Onu da söylüyorum. Evlatlık çocuk da hayırlı olabilir.
Tabii ki öyle. O da çok özel bir durum.
Lütfen, İlla 9 ay karnımızda taşımamız gerekmiyor.
Ben İlk önce eşim gelir.
Buyurun.
Niye derseniz?
Neden?
Çünkü belirli bir süre sonra hepsi evden uçuyor. Allah razı olsun, evlatlarımdan şimdiye kadar bir şey görmedim. Etmedim. Ama her zaman kötü günümde eşim yanımda. Bugün bir su istesem o getirir.
Tabii öyle demek güzel. Yalnız burada demek ki kimse o parçaya katılmıyor. Kocam da kocam diye bir parça var ya böyle. Bayılıyorsunuz onunla oynamaya. Peki şimdi gelelim. İlk başta böyle bu sıkıntılar ne zaman başlıyor deniyor hamilelik sürecinde.
Evrildikçe evrildi yani. Evet.